Selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda GetAllActors fonksiyonunu göstereceğim. Ee, nasıl kullanılır, nerelerde işimize yarar. Ee, tabii ki hem Blueprint hem de C plus plus tarafında göstereceğim. Şöyle karakterimizin e, sınıfını açarsak, e, şöyle bir Begin Play'de bunu bir çağıralım. Bakalım nasıl kullanılıyor. Şöyle Begin Play dedim. Zaten Blueprint'teki e, çağırması çok basit. Direkt GetAllActors yazdığımız zaman e, karşımıza çıkıyor. E, tabii ki e, farklı e, çağırma yöntemlerimiz var. Tek tek kullanarak, interface bakarak, e, class with tag var. Yani hem sınıf hem de tag'e bakarak, sadece sınıfa bakarak istediğimizi kullanabiliriz e, bizim senaryomuza göre. E, örneğin interface'e e, interface'i içeren bütün sınıfları getir dedik burada. Tabii ki burada da bizim interface'imizi seçmemiz lazım. O da mesela interact interface'ti. Ee, bakalım interact interface e, sınıflarını bize getirecek mi? Tabii ki şuradaki e, değişken bir array değişkeni. Yani içinde birden fazla aktör bulunma şansı var. Örneğin burada e, yirmi tane interact aktör var. Buradan yirmi tane e, aktör gelecek bize. Onları da örneğin şöyle length diyerek e, kaç tane aktör döndüğüne bakabiliriz. Şöyle print yazdıralım. E, bakalım kaç tane e, aktör dönüyormuş bize. Compile dedim. Play diyorum. Bir tane yazdı. E, o da muhtemelen şuradaki collision aktör. Şuradan iki tane falan yapalım. E, bakalım sayı artacak mı? Şöyle. Tekrar bir dedi. E, muhtemelen başka bir aktör e, var burada. Aktörün direkt ismini yazalım. E, ismini direkt alalım. Şöyle get yazdım. Get a copy, yani ilk değişkeni getir diyorum. Zaten bir tane var. Direkt şunu şuraya bağladım. E, display name'i alalım bakalım hangi aktörmüş o. Third person karakter. E, bizim third person karakterimiz e, bu sınıfı implement ettiği için e, bizi de saydı. Şöyle bakalım bizim karakter sınıfımız interface'i implement ediyor muymuş? Evet, burada e, implement etmişiz biz bu interface'i. Yani e, bu fonksiyonu kullanarak bizim sahnemizde bulunan bütün interface aktörlerine ulaşabiliyoruz. E, tabii ki diğer yöntemlerde get all actors of class dediğimiz zaman burada belirttiğimiz sınıfın bütün aktörlerini bize getirir. Örneğin şöyle bir e, parent olarak aktör yazsam e, sahnedeki bütün aktörleri bana getirecek. E, bakalım kaç tane aktör varmış. Şöyle e, boyutunu alalım. Length dedim. E, direkt şuradan print'e bağlayabilirim uğraşmadan. Şu şekilde.
Play diyorum, yetmiş iki diyor. Yani sahnede yetmiş iki tane e, aktör varmış benim. E, bize bunu söylüyor bu sınıf. Şuradaki üst taraftakini kullanırsak istediğimiz şeyi yapabiliriz bunlarla. Şu an ne yapalım? Bir tane e, şöyle get dersek, yani ilk kopyayı alalım. E, zaten hatırlayın, bu bizim e, kendi karakterimizdi. Şöyle bir destroy diyelim. Bakalım kendi karakterimizi destroy edecek miyiz? Şöyle compile dedim. Gördüğümüz gibi direkt e, yok oluyor karakterimiz çünkü bizim karakterimiz interface'i içeriyor. Şuradaki interface'i ve bunu aldık ve destroy ettik. E, Blueprint tarafı bu kadar. Sadece iki üç tane node var burada zaten gördüğümüz gibi. E, C plus plus kısmına geçeyim. E, orada çok az daha karmaşık fakat e, genel olarak basit. Şöyle bizim karakter sınıfımızın e, begin play'ini açalım. Begin play yazdım. Bu da diğer derslerin kodları vardı. Şöyle alt tarafa geliyorum. GetAllActors e, fonksiyonu C plus plus'ta Gameplay Statics e, altında bulunuyor. Yani bizim U Gameplay Statics'e ulaşmamız gerekiyor. Zaten bu yoksa e, hemen yukarı include edip e, kullanabilirsiniz. Include da şu Kismet altında Gameplay Statics. Bu arada bunu ezberlemenize gerek yok. E, zaten şöyle yaparsanız e, Gameplay Statics C plus plus yazarsanız YouTube'a anında zaten include'u e, getirecek karşınıza. Bunu yazdıktan sonra e, get all get all actors yazıyoruz ve karşımıza Blueprint versiyonunun aynısı çıkıyor. Sadece buradan istediğimiz versiyonu seçmemiz gerekiyor. E, get all actors of class kullanabiliriz. Sadece sınıfı getirsin. Bizden e, world context obje istiyor. E, this diyebiliriz bu obje. E, ve t subclass of actor, yani aktör sınıfımızı istiyor. E, hangi aktörleri arayacağız? Çünkü biz burada class dedik. E, sınıf vermemiz gerekiyor buraya. Onun türü de t subclass of a aktör türünde. Hemen bunu header file oluşturalım şöyle. T subclass of türünde a aktör değişkeni olacak. Şu şekilde isim olarak da e, aranan aranacak sınıf diyelim. E, tabii ki bunu editör açmamız gerekiyor. Edit defaults only kullanarak, çünkü biz bunu e, blueprint'ten düzenleyeceğimiz için şunu yazmamız lazım. Aranacak sınıfı buraya yazdım. E, daha sonrasında bir tane daha array istiyor benden. Bu istediği array gördüğümüz gibi adres işareti var. Yani e, out actors bulunan sınıfları dolduracağı bir e, array istiyor. Yani şuradaki Şunu istiyor bizden. İlk parametremiz şuydu. Yani sınıf girdik. Bir tane de şu parametreye gireceğiz ki bize bir dönüş değeri versin. O da e, şuradaki son parametre. O yüzden onu da şuraya oluşturabiliriz. Zaten türü burada yazıyor. E, T-array A aktör pointer şeklinde. T-array A aktör pointer şeklinde bir değişken. Bu da bulunan sınıflar olsun ismi. Bunu da buraya veriyorum ve kapatıyorum. Gördüğümüz gibi e, fonksiyonum bu kadar. E, şu an compile edelim. Bakalım e, sınıf girdiğimiz zaman herhangi bir şekilde e, bulacak mıyız? Gerçi şu an e, biz bu get all actors'u çağırdık fakat herhangi bir yerde kullanmadık. Yani e, bunu buluyor mu bulmuyor mu bilmiyoruz. O yüzden şuraya bir log yazabiliriz. Şöyle e, GEngine kullanarak buraya ne diyelim? Text yerine fstring altında printf, bunun içine e, makromuzu yazalım. Ne diyelim? Bulunan aktör sayısı iki nokta üst üste yüzde i dedim ve buraya da bulunan sınıfların içindeki num değişkenine ulaşacağım. Bu num e, kaç tane aktör olduğunu söylüyor, içine kaç tane değişken olduğunu söylüyor. Blueprint'i hatırlayın. Length e, length kullanıyorduk şurada şu şekilde. Sadece ismi farklı. Num e, kullanıyoruz C plus plus'ta. Şu an compile edelim bakalım. Evet, compile'im bitti. E, dönüyorum sınıfıma. Play diyorum. Bulunan aktör sayısı sıfır diyor. Niye sıfır diyor? Çünkü biz burada herhangi bir aktör, herhangi bir sınıf belirtmedik. E, aranacak sınıf boş diyor. Yani boş bir sınıfı bulmaya çalıştı. sıfır döndürdü. Buradan bir sınıf seçeceğiz biz. E, herhangi bir sınıf olabilir. E, ne yapalım? A I karakter seçelim. Yapay zeka karakterini arasın bu bize. Compile save dedim. Play diyorum. Tekrar sıfır diyor. Yani bizim sahnemizde A I karakter bulunmuyormuş. E, bunu belirtiyor. Bakalım bizim yapay zekamızın e, parent class'ı neymiş? Şöyle geldim. E, gözükmüyor muhtemelen. A I char yazmışım ben e, karakter yerine. O yüzden şu A I karakter yerine A I char yazayım. E, bakalım şu an bir diyecek mi? Play diyorum, bir diyor gördüğümüz gibi. Yani e, sahnemizi A I char sınıfından bir nesne varmış. O da şu sınıf diyor. Bundan iki yapsak ne diyecek? iki diyecek gördüğümüz gibi.
E, bu işlem bu kadar. E, çok kompleks bir işlem değil gördüğümüz gibi. Birkaç satırda halledilebilen bir işlem. E, fakat bu GetAllActors of Class e, fonksiyonun üstüne gelirseniz burada bir uyarı veriyor Unreal Engine. Diyor ki her frame kullanmayın diyor. Niye diyor bunu? Çünkü bu işlem biraz ağır bir işlem. Yani çünkü sahnedeki bütün sınıflara bakıyor. Bu sınıflar içinden bizim belirttiğimiz sınıfı bulup bize getiriyor. Sadece ihtiyacınız olduğu zaman bir kere kullanmanız gereken bir şey. E, ben hiç kullanmadım e, şu ana kadar böyle bir fonksiyon. Çünkü ihtiyacım olmadı. E, ben farklı yöntemlerle halletmeye çalışıyorum bunu. Örneğin buradaki dinamik kullanıyorum şu e, fonksiyon yerine. E, sorunuz varsa sorun mutlaka. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.